Bugün sizlerle öğrencilerimizden gelen en çok merak edilen soruları soracağız. Fakat bugün ne özel bir challenge'ımız var.
Yurt dışında banka hesabı açmak gerekir mi? Gittiğim şehirde ek giderlerim ne kadar olur? Dil okulu seçerken nelere dikkat etmeliyim?
Evet Serap Su Hanım, süre doldu. <laughs> Şimdi cezanızı söylüyorum.
Tamam.
Serap Su Hanım, Yero'nun YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün sizlerle öğrencilerimizden gelen en çok merak edilen soruları soracağız. Onları cevaplandıracağız daha doğrusu. Fakat bugün ne özel bir challenge'ımız var.
Hı hı.
Şöyle bir challenge. Genelde böyle videolar yaptığımızda 20 dakika, 25 dakika bandına tırmanıyor. İzlemesi çok zor oluyor. Hem bunu azaltmak adına hem de sorulara hızlı cevap verebilmek için. Bugünkü challenge'ımız o box'ın içindeki bütün sorulara 5 dakika içinde cevap vermeniz yönünde.
Tamam.
Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım. Başlıyorum. Okuyorum değil mi? Dil okuluna tek başıma mı gitmeliyim yoksa arkadaşla mı gitmek daha iyi? Bence bir arkadaşınızla sürece başlamak ve birlikte o süreci yaşamak çok daha mantıklı olabilir. Hepiniz aynı yani süreçten geçeceksiniz. Vizeniz onaylanacak, beraber bir planlama yapmak, özellikle konaklamayı bence paylaşımlı hale getirmek çok daha avantajlı olur. Yurt dışında banka hesabı açmak gerekir mi? Aslında kredi kartlarınızı yurt dışına harcamaya açtırarak da kullanabilmeniz mümkün oluyor. Hani birçok ülkede de ekstra bir banka hesabı açmanıza gerek olmuyor. Gittiğim şehirde ek giderlerim ne kadar olur? Bu ülke ülke değişiklik gösterir ama bence çok kabaca yani bir aylık konaklama, total bütün yaşam masrafları bütün ülkelerde 1000 ila 2000 birim civarında değişiklik gösteriyor. Pardon. Kültür şoku yaşar mıyım? Nasıl adapte olurum? Bence adaptasyon işin en kolay kısmı. Çünkü gittiğinizde birçok kişi dil okuluna özellikle o çevredeki birçok kişi sizin gibi gidiyorlar ve herkes aynı yollardan geçiyor. İnsanlar da genel anlamda çok sıcakkanlılar ülkelerine, özellikle eğitim amacıyla gelen kişilere karşı. Dolayısıyla bir kültür şoku yaşayacağınızı çok düşünmüyorum. Dil okuluna giderken hangi seviyede İngilizce bilmem gerekiyor? Hiçbir şartı yok. Sıfırdan başlayabilirsiniz. Bir dil şartı koymuyorlar. Danışmanlık almak gerçekten gerekli mi? Evet, bence gerekli. Çünkü süreç içerisinde aynı zamanda vize evrak toparlama süreci oluyor, vize başvuruları oluyor. Okullarla sürekli bir iletişimde olmamız gerekiyor. Tek başınıza yapabileceğiniz ne yazık ki bir işlem değil. Kaç hafta gitmeliyim? Süre neye göre değişiyor? Bence iyi bir dil eğitimi almak istiyorsanız, yani yazı değerlendirmek değil de amaç daha çok İngilizce öğrenmekse minimum 6 ay, maksimum 1 yıl tavsiye ederim. Yaz değerlendirmeyi düşünüyorsanız da maksimum 3 ay olacak bir süreçte yine minimum 1 haftalık bir eğitim bence yeterli olur.
Sağlık sigortası yaptırmak zorunlu mu? Birçok ülkede eğitim paketi içerisinde zaten sağlık sigortası seyahat sağlık sigortası olarak geçiyor. O yüzden ekstra bir sigortaya ihtiyaç duymuyoruz. Ama olası her an olabilecek durumlara karşı yine kapsamlı bir sigorta yaptırmak tabii ki mantıklı olabilir. Bu noktada danışmanlarınızla iletişimde olmanızı tavsiye ederim. Türk öğrenci sayısı çok mu? Yabancılarla pratik yapabilir miyim? Yabancılarla pratik yapabilmeniz kesinlikle mümkün. Türk öğrenci skalası da belki örnek veriyorum bir sınıf 10 kişi ise bir ya da 2 kişi Türk oluyor. Genelde homojen bir dağılım yapıyorlar bu noktada da. Türkler çok olsa bile karşılaşma ihtimaliniz minimum düzeyde. Dil okulu ödemelerini nasıl yapıyoruz? Kredi kartıyla ödeme seçeneği de var. Direkt döviz olarak ödeme seçeneği de var. Kredi kartıyla ödeme yaptığınızda bankaların eğitim kampanyalarına katılıp belki taksitlendirme şansınız da olabilir. Dil okulunda dersler nasıl işleniyor? Aslında hafta içi haftanın 5 günü genelde haftada 20 saatlik, 15 saatlik, 30 saatlik eğitimler oluyor. İşte speaking, grammar, bunun dışında writing, reading gibi section'larda bir eğitim müfredatı planlıyorlar. Genelde de keyifli geçiyor. Sürekli bir aktivite şeklinde ilerliyor. İngiltere, Amerika, Kanada gibi ülkeler arasında nasıl seçim yapmalıyım? Şu an için benim mesela tavsiyem İngiltere'nin vize süreci çok daha iyi ilerlediği için ve güçlü bir vize olduğu için ilk etapta İngiltere'yi değerlendirmenizden yana olur. Bunun dışında Kanada, Amerika gibi ülkelerde de bence vize süreçlerine bağlı, vize yüzdelerine bağlı danışman eğer ki tavsiye ediyorsa değerlendirebilirsiniz. Orada çalışabilir miyim, cep harçlığımı çıkarabilir miyim? Kesinlikle. Özellikle zaten Work and Study programında hem yasal olarak hizmet sektöründe çalışma hakkınız var hem de dil okuluna gidip dil eğitimi alıyorsunuz. Bu günü kurtarma amacıyla çalışmak değil, yaşam masraflarınızı karşılayıp kenara para koyabileceğiniz bir program olduğu için tereddüt etmeden tercih edebilirsiniz. Dil okulu seçerken nelere dikkat etmeliyim? Bence hani amaç şey, önce ne istediğimizi bilmek lazım. Yani çalışmak istiyor muyum? Orada kalıcı olmak istiyor muyum? Bunlara göre bir tercih yapabiliriz. Eğer tercihlerimiz çalışmak ve bir birikim elde etme yönündeyse çoğunlukla Work and Study'yi direkt değerlendirebiliriz. Kanada, Amerika, İngiltere gibi ülkelerde de sadece dil okuluna gidip dil eğitimi almayı tercih edebiliriz. Amacımız eğer çalışmak değilse. Aile yanı konaklama mı, yurt mu daha avantajlı? Yurt konaklama bence daha mantıklı, daha bireysel, daha rahat olabileceğiniz bir konaklama türü.
Evet Serap Su Hanım, süre doldu. <laughs> Maalesef. Şimdi cezanızı söylüyorum.
Tamam.
Bütün merak edilenleri cevaplayacağınız çok yakın bir zamanda düzenlenecek olan bir Instagram canlı yayını olacak.
Tamam.
Bu sayede de bir saat süreceğini tahmin ettiğimiz bir canlı yayınla beraber geri kalan soruların hepsine cevap verebileceksiniz.
Tamam.
İsterseniz şimdi orada kalan sorularımıza da cevap verelim.
Tamam.
Bu da arkadaşlarımıza da buradan duyurmuş olalım. Çok yakın bir zamanda dil okuluyla ilgili merak ettikleri bütün soruları biriktirebilirler. Eğitim danışmanımız Serap Su Hanım hepsini bir canlı yayında cevaplayacak sizler için.
Tabii ki. Devam ediyorum.
İsterseniz şu an devam edebiliriz. Evet.
Tabii ki. Vize reddi olursa ne yapabilirim? Bu biraz yine ülkeye bağlı. Eğer yeniden başvurabileceğimiz, yeni bir başvuruyu kabul eden okulların bulunduğu bir ülkeyse eğer ki mesela Avustralya'da bu bizim için riskli. Yeni bir başvuru tercih etmiyoruz Avustralya reddini ama diğer ülkelerde red gerekçesine bağlı yeniden bir dosya hazırlanıp başvurulabilir. Çalışma izni hangi ülkelerde var? Work and Study programı kapsamındaki çalışma izni Dubai, Avustralya, İrlanda ve Malta'da mevcut. Konaklama masrafları ortalama ne kadar tutuyor? Bu da yine ülke bazında birim olarak söyleyeyim. Bir aylık konaklama genelde hani 1000 birim, 1200 birim civarında değişiklik gösterebilir. Okulun aile yanı yurt konaklamasıysa ve aylık bir skala olsun bu. Dil okuluna giderken vize almak zor mu? Hayır değil. Eğer profili zaten uygunsa buna göre kayıt alıyoruz. Eğer profiliniz uygun değilse kaydınızı almıyoruz. Dolayısıyla da uygun bir profilde ihtimal her zaman yüksek. Dil okulu fiyatları neye göre değişiyor? Dil okulu fiyatları tabii gideceğiniz okul, ülke ya da işte şehire göre değişiklik gösterebilir. Bu konuda da bence yine danışmanınızla iletişimde olmakta fayda var. Çünkü bazen her yerde farklı bir fiyatlandırma olabiliyor. Bu aslında imkansız bir şey. O yüzden gideceğiniz eğitim süresi, şehir ve okulunuzun detaylarını öğrenip bir fiyat almanız daha sağlıklı olur. Şimdi net bir şey söylemeyeyim. Hiç İngilizce bilmeyen biri de gidebilir mi? Tabii ki gidebilir. Çünkü hiçbir dil şartı koymuyorlar. Sıfırdan da gidebilirsiniz. Son soru. Yurt dışında dil okuluna gitmek için en uygun yaş aralığı nedir? Bence burada yaşa bağlı biz genelde sorular soruyoruz. Hani minimum üniversite mezuniyeti olmasını bekliyoruz. Böyle bir profil zaten gidebilir. Genelde de 16-17 yaştan 50 yaşa kadar birçok ülke ve okul zaten kabul ediyor. O yüzden profilde eğer uygunsa kayıt alıp sizin sürecinizi başlatabiliriz.
Evet, Serap Su Hanım, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Süre zarfında cevaplayamadınız ama çok değerli bilgiler verdiğinizi düşünüyoruz.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, canlı yayında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz.